Hindistan ve Pakistan arasında son günlerde yaşanan gerginlik ve savaş üzerine siyasi coğrafyadan temelini alan bir analiz yapalım. Siyasi coğrafya analizleri günlük siyasi hesaplarla yapılmaz. Temelini fiziki ya da beşeri coğrafyadan alan, yani temelini doğal ve beşeri şartlardan alan analizlere ilham kaynağı olur. Dolayısıyla biz de şimdi böyle yapalım. Pakistan yaklaşık 250 milyon nüfusa sahip bir ülke. Hindistan ise dünyada en kalabalık nüfusu olan, 1.4 milyarı aşan nüfusu olan bir ülke. Yalnız nüfusun içerisinde tam bilinmese de yaklaşık Pakistan'ın nüfusu kadar bir Müslüman nüfus olduğunu da biliyoruz. Fakat bu net bir rakam değil. İki ülke arasında Jammu Keşmir adı verilen bir bölge var ve bu bölge İngilizlerin burayı terk ettiği, İngiliz sömürgesinin buralardan çekildiği dönemden kalma bir sorundur ve iki ülke arasında paylaşılamayan bir bölgedir. Bu bölge üzerinde anlaşmazlığın olduğu bölge, fakat bir kısmını fiilen Pakistan, bir kısmını da Hindistan yönetiyor. Hatta kalan küçük bir kısmını da Çin yönetiyor. Dolayısıyla bu ülke sorunların, şu anki çatışmanın da kaynağı durumunda. Bu bölgeler Hint uygarlığı, insanlığın ilk yerleşim alanları Indus Nehri, Ganj Nehri, dünyadaki Sarıırmak, Gökırmak yani Çin medeniyeti, işte Mezopotamya yani Fırat, Dicle ve Nil kıyıları yani Mısır medeniyeti dünyanın ilk medeniyet alanlarıdır, ilk yerleşim alanlarıdır. Burası da böyledir. Ilıman iklim, verimli toprak ve sular ilk insanlardan beri burada yerleşim olmasını sağlamıştır ve su çok önemlidir. İşte bu Indus'un suyu da daha çok Jammu Keşmir bölgesinden geliyor. Sorunun temeli, ana kaynağı da işte budur, yani su sorunudur. Bu tür muson ülkelerinde, yani bir mevsimi kurak iklim yapısına sahip olan ülkelerde ne olur? Sulama ihtiyacı olur. Bu sulama ihtiyacı da bölgedeki nehirlere sürekli bir su akışını gerektirir. Dolayısıyla Pakistan işte bu yüzden Hindistan'ın zaman zaman dile getirdiği suyunu keserim, buradaki suları Indus Nehri'nden alıkoyarım tarzındaki söylemlerine karşılık olarak ne diyor? Hindistan'a bunu da bir savaş sebebi olarak sayarım. Yine son olayda da yine bu şekilde oldu. Yani bir nehir eğer iki ülke arasında geçiyorsa, yani iki ülkenin biri bu nehrin kaynaklarına sahipse veya kaynaklarının bir kısmını etkileyebilir durumdaysa diğer ülke için bu hayati bir öneme sahip olur. Dolayısıyla işte bu durum Bu durum önemli bir konudur. Kimi zaman savaşa yol açabilecek bir konudur. Burada da tam olarak böyle olmuş. Günümüzdeki teknolojik gelişmeler artık sayıyı, yani nüfus miktarını arka plana itmiş. Yani Hindistan'ın 1.4 milyar olması, Pakistan'ın 250 milyon olması, yani arasında işte 5-6 katlık bir fark bulunmasının sahada çok fazla bir önemi yok. Arka planda teknolojinin önemi var. Çünkü savaşlar artık göğüs göğüse yapılmıyor ve uzaktan yapılıyor. Füzeler önemli, hava gücü önemli. Bu noktada Pakistan'ın son yıllarda işbirliği yaptığı Çin faktörü önemli. Çünkü Çin'le Pakistan ortak bir uçak üretiyorlar. Dolayısıyla Çin her alanda Pakistan'ın teknolojik altyapısında da etkili. Tabii ki bu Çin'le geleneksel olarak rekabet halinde olan Hindistan arasında da bir soğuk savaşın ve hatta sıcak çatışmanın da zeminini hazırlıyor. İşte bu durum, yani Pakistan'a Çin desteğinin olması olası bir Hindistan-Çin savaşına da zemin hazırlayabilir. Anlayacağımız, yani bu çatışmadan çıkaracağımız birinci sonuç bu. İkincisi ise Rusya ile ilgili. Rusya burada ilginç bir durumda. Rusya Çin'deki nükleer tesislerin, Çin'deki nükleer silahların aslında teknolojik olarak başlatıcısı durumunda. İdeolojik olarak da aynı kökten geldikleri için geçmişte Rusların Çin'deki nükleer altyapıda bir desteği bulunuyor. Çin bunu daha sonra Pakistan'a ihraç etmiş. Yani Pakistan'da dolaylı olarak bu Rus teknolojisini Çin'den bu teknolojiyi alan, daha doğrusu Rusya'dan bu teknolojiyi alan Çin'den alarak dolaylı olarak Rusların nükleer teknolojisini ülkeye getirmiş. Ruslar aynı zamanda Hindistan'a da teknolojik yardım yapmış nükleer konusunda. Yani burada hani Neşeli Günler diye bir film vardır. Bu filmde Şener Şen'in Adile Naşit ve Münir Özkul'a karşı düştüğü bir durum vardır. Rusya şu anda bu çatışmada, yani Hindistan-Pakistan arasındaki çatışmada aynen bu duruma düşmüş durumda. Yani Rusya Hindistan'la da Pakistan'la da durumu idare etmek zorunda. Çünkü birine doğrudan yardım yapmış, diğerine de Çin üzerinden dolaylı yardım yapmış. Böyle bir durumda şu anda. Rusya faktörü böyle. Fakat bölgeye daha yakın olan Çin, işte geleneksel rakibi olan rekabet halinde bulunduğu Hindistan'a karşı Pakistan'ı da destekliyor. Böyle de bir açık bir durum var. Çin açısından Pakistan'ın şöyle bir önemi de var. Çin için Pakistan batıya uzanan bir koridordur. Yani buradan yapacağı bir otoyol ya da demiryolu hattıyla Umman Körfezi'ne ulaşabilir ve buradan da ticaret ürünlerini Akdeniz'e daha yakın bir yoldan götürebilir. Pakistan'ın Çin için önemi işte bu kadar fazla. Dolayısıyla iki ülke arasında aslında stratejik bir işbirliği var diyebiliriz. Böyle bir durum var. Peki Pakistan'ın diğer komşularıyla arası nasıl ve bu savaşta nasıl bir konum alırlar? İran'la durum pek de fena değil. İran'la ilişkileri, Pakistan'ın İran'la ilişkileri normal seviyede. Fakat Afganistan'la öyle değil. Afganistan'daki şu anki yönetim, yani Taliban yönetimiyle Pakistan içerisindeki radikal bazı örgütler temas halinde aslında. Dolayısıyla bu durum Pakistan'ın pek de siyasi olarak hoşuna giden bir durum değil. İşte bu beşeri durum, yani işte beşeri şartlar diyoruz ya, burada siyasi coğrafyada bunlar da etkili. Pakistan'ın Afganistan'la ilişkilerinin soğuk olmasına yol açıyor. Dolayısıyla Hindistan'la savaşan bir Pakistan'ın arkasındaki Afganistan çok da güvenilecek bir yer değil. Burada bir risk var. Diğer tarafta ise, yani İran tarafında ise herhangi bir risk şimdilik görülmüyor. Diğer taraftan ise Pakistan'ın dediğimiz gibi Çin gibi bir müttefiki var diyebiliriz. Her iki ülkenin deniz komşusu olduğunu da görüyoruz. Yani aralarındaki çatışma hem hava yoluyla hem kara çatışmaları şeklinde hem de denizlerde olabilir. Yani hücum botlar ya da denizaltıları vasıtasıyla da olabilir. Dolayısıyla her iki ülke oldukça uzun sınırları boyunca eğer savaşın dozu artarsa çok sıkı bir muharebeye ya da çok sıkı muharebelere de sahne olabilir. Böyle bir potansiyel barındırıyorlar ve her iki ülkede de nükleer güç var. Bu oldukça riskli bir durum. Özellikle bölge için riskli bir durumu oluşturuyor. Evet, bakalım önümüzdeki dönemde ne olacak? Hindistan'ın doğusundaki Bangladeş Unsuruna da burada dikkat çekelim. Bangladeş'te Müslüman nüfusun yoğun olduğu bir ülke. Yaklaşık 200 milyona doğru koşan bir nüfusu var. Küçük bir ülke yüz ölçümü açısından fakat nüfusu kalabalık. Dolayısıyla Hindistan'ın doğusundaki Bangladeş'te kültürel açıdan aslında Pakistan'a yakın olan, hatta ilk kurulduğunda Doğu Pakistan denilen bir yerdir burası. Daha sonra sürdürülebilir olmadığı için bu iki Müslüman ülke ayrılmış durumdalar. Bu bölge aslında ayrışmaya öncelikle dini temelde başladı. Her ne kadar Hint etnik kökenine dayalı olsalar da Bangladeş ve Pakistan Hindulardan, yani Hindistan'ın ana omurgasını oluşturan Hindulardan ayrışıyorlar. Dolayısıyla tamamen yaşam tarzları ve dünyaya bakışları da farklı ve her iki ülke arasında, yani özellikle Pakistan ve Hindistan arasında temel yaklaşımlar açısından derin farklılıklar bulunuyor. Bunun da şu andaki bahanesi ya da çıkış noktası Jammu Keşmir bölgesi oluyor.